Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Baby Dogecoin'e bakacağız arkadaşlar. Baby Dogecoin'de ciddi bir yükseliş grafiği var. Bunu sizlerle inceleyeceğiz. Bunun dışında yine Baby Dogecoin ile ilgili yeni bir haber paylaşıldı. Ne Doge ne Shib, Baby Dogecoin %150 arttı. Yatırımcılar peşinden ayrılmayacak şeklinde bir başlık atılmış. Bunu da bu videoda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, Baby Dogecoin an itibariyle son 24 saatte %15.32 daha artarak an itibariyle 8.029.09'da işlem görüyor. Gün içerisinde en düşük 8.025.16, en yüksek ise 8.035.12 değerini gördü. Bitcoin'e göre %17.93, Ethereum'a göre ise %19.40'lık değer kazanımı söz konusu. Hacim son 24 saatte %134 artarak 58 milyon 619 bin 199 dolar olarak gerçekleşti. Birim fiyatın artımına paralel olarak market değeri de %15.33 artarak 334 milyon 774 bin 18 dolar olarak gerçekleşiyor. 24 saatlik hacmin market değerine oranı %17.51, ciddi anlamda bir alış talep gördüğünü görüyoruz. Baby Dogecoin'in mevcut market büyüklüğüyle 217. sırada bulunuyor CoinMarketCap verilerine göre arkadaşlar. Şimdi gelin bir de kısa, orta ve uzun vadede bakalım. Haftalık olarak %94.83 artım, aylıkta %197.01, 3 aylıkta %83.66, 6 aylıkta %67.64, 2023 başı itibariyle bakıldığında ise %195.24 artım söz konusu. Yıllık bazda bakıldığında ise bu son artımlarla birlikte içinde bulunan ayı sezonundan kurtuldu ve %0.64 artıyla artı duruma geçmiş oldu Baby Doge arkadaşlar. Evet, genel durumu bu şekilde. Şimdi gelin bir de Baby Doge ile ilgili paylaşılmış habere bakalım. Ne Doge ne Shib, Baby Doge tam %150 arttı şeklinde bir haber var. Ancak bu son artımlarla birlikte bu %150 %200'e yakın bir artım olarak gerçekleşiyor. Yılın başından bu yana önceki hafta sonlarından bazılarının aksine bu hafta sonu 23 bin doların biraz üzerinde kalan Bitcoin için oldukça sakin geçti. Ancak OKB ve birkaç meme coin de dahil olmak üzere bazı altcoin'lerde daha etkileyici bir performans sergiledi. Bunlardan biri de Baby Doge. Shib Baby Doge fırladı. Dün elde edilen verilere göre Shiba Inu günlük %10'un üzerindeki muazzam artış yaşamıştı. Bununla birlikte ikinci en büyük meme coin günlük ölçekte bir kez daha yeşil verilerle işlem gördü. Shib %7,5 daha yükselirken haftalık kazancı neredeyse %30'a ulaştı ve son 7 günün en iyi performans gösterenlerinden biri oldu. Ama bundan daha iyi bir performans gösteren birkaç altcoin arasında başka bir meme coin olan Baby Dogecoin bulunuyordu. Dogecoin'in spin-off'u aynı zaman dilimi içinde yaklaşık %150 oranında yükselmişti. OKX'in yerel kripto para birimi son 24 saat içinde neredeyse %7 oranında yükseldi ve yaklaşık 45 dolarla bir başka yüksek seviyeye ulaştı. Ethereum, Binance Coin, Ripple, Cardano, Dogecoin ve Matic'te büyük hacimli altcoin'ler ve onlar da bir miktar yükselmiş durumda. Solana, Polkadot ve Avalanche ise günlük bazda küçük düşüşler kaydetti. Toplam kripto piyasası değeri bir günde birkaç milyar değer kazandı ve SMC'de 1.1 trilyon dolara yaklaştı arkadaşlar şeklinde haber tamamlanıyor. Bu arada tabii bu haberde asıl üzerinde durulan Baby Dogecoin'deki ciddi fiyat artışı, bunu hep birlikte izliyoruz. Halihazırda da grafiğin yukarı yönlü gitmekte olduğu görülüyor arkadaşlar. Evet, genel durum bu yönde. Umarım bu videodaki bilgiler Baby Dogecoin'de yatırım olan veya Baby Dogecoin'e yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar. Son olarak bu videoda verdiğimiz bilgiler arkadaşlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir uyarısıyla videoyu sonlandırıyorum. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.